Aa, kolun yok.
<laughs> Gerçekten yok kanka.
Oğlum kolun nerede?
<laughs> Gerçekten. Ha, ben baltayı o yüzden tutamıyormuşum. Kanka kolum olmasa da bıçağım var, gel benimle.
<laughs> Neredesin sen?
Kanka dümdüz koşuyorum, bana vuruyorlar. Oo, ok yedim. Kanka ölüyorum. Öldüm.
Konuş konuş, cümle kur.
Alo. Cümle. Cümle kuruyorum.
Cümle kur diyorum, alo diyor.
<laughs>
Arkada şey var.
Ben yaşta sana vurdum.
<laughs>
<laughs> Oyun dondu.
Hayır hayır, görmedim. Atlı. Canım az canım.
Üstüm başın kan oldu Gökhan. Oo.
Aa bak adamlar var, sana vuruyor.
Fark ettim kanka vurduktan sonra.
Vuruyorum vuruyorum.
Lan dur. <laughs> Yenileniyor mu? Süren bitti.
Vuruyorum.
Süren bitti. Süren bitti. Öldürdün beni. Dur dur.
Vuruyorum.
Yap bit.
Vuruyorum.
Amına. Şey, fall damage var mı? Gökhan.
Benim bilgisayar bok yemiş oğlum. <laughs>
<laughs> Ya kanka. Ya beni soktun oyuna bak ya. 30 lira verdim ben bunu. İşin kötü tarafı ben bunu kapattığım zaman aa tamam, bunda olmuyor. Minecraft'ta çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Tamamdır. Hallettim, sıkıntı yok.
Ne olmadı?
Ha evet. Şimdi nasıl gireceğiz oyuna direkt? Online bir şekilde oynayabilecek miyiz?
Ben sana davet atacağım. Sesi niye kesik geliyor?
Kesik mi geliyor? Şu an nasıl?
Ha, tamam iyi.
Tamam.
Ben seni nasıl davet edeceğim lan?
Ya oğlum bilmiyorsun, şey yapıyorsun bana da bir araştırsaydın keşke oyunu önereceğini.
Hayır. Dur şey davet şu an oyunlarda gözüküyorsun. Online gözüküyorsun değil mi menüde? Bak en az sol altta invite party members var, gördün mü?
Bir saniye şu an. Ha tamam, grafik ayarları zaten hepsi düşük değilmiş. Nerede var?
Sol altta bak.
Invite party members. Evet. Sana tıkladım. Invite to party var.
Tamam partideyim. Senin ismin tuhaf gözüküyor da ben sana niye atamadım acaba?
İsmi ne diye görünüyor?
Ya tam Dubai'de davet ederken numaralar gözükmüş.
Ben de düz Ventex yazıyor. Neyse, nasıl başlatacağım?
Oma gel play'de seç bir şey.
Home.
Mounted Warfare'yi seçebilirsin.
Play dedim.
Ya da
Mounted Warfare ne oluyor?
Mounted War. Yani normal savaş alanı işte. Aynı.
Bu oyun Mount and Blade gibi bir şey mi?
Hayır ya. Hangi 25 vs 25 falan var böyle. Alan ele geçire geçire savaşıyorsun.
Herkes tamam oğlum öyle işte.
Ya defans atak var.
Benziyor işte.
Mount and Blade öyle mi? Mount and Blade'de bir tane arena var.
Ya.
<laughs> Vur kılıcı oyna çal oyna şey yap.
Yine kale male fethediyorsun, arazide kapışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Onda co-op oğlum o. Single.
Ya neyse. Şimdi en böyle benim bilgisayarı kastırmayacak olan hangisi? Şu an 50-60 FPS alıyorum, haberin olsun.
Ana menüde. Tamam ben de 70 alıyorum.
Tamam, hangisini seçeyim?
Çok bir şey değil. Ya kanka hepsi fark etmiyor zaten. Ya Mounted Warfare'yi seçeceksin ya da Limited Time.
Tamam. Mounted Warfare'yi seçtim.
Karlı harita, karlı harita gelmesin yeter. Bende de kasıyor karlı.
Onu ayarlayabiliyor muyuz?
Ya gelince çıkarız.
Ya <laughs>
Karlı harita. Bak Armory'den customize yapıyorsun karakterlerini.
şu arkadaki bu ana ekranda görünen iki tane karakter var. Bunlar biri ben miyim?
Yok onlar öylesine.
Ben hiç karakter bakmadım ha.
Heh, bu iyi tamam. Karlı gelmedi.
Oyun güzele benziyor yalnız.
Ya doğduk bak. Neredesin sen?
Ben şu an sinematikteyim. Heh, ben de doğdum ya.
Sen öldün galiba. Ölüsün.
Spawning in dedi. Tamam, doğdum.
Doğdun mu?
Ya adam rastgele kendi kendine koşuyor.
Beni bulman lazım ama.
Ha tamam.
Bir savaşa girmeden önce.
Oğlum 15-20 FPS oluyorum. Bu elimdeki ne lan benim? Balta var.
Neredesin sen?
Kanka dümdüz koşuyorum, bana vuruyorlar. Oo, ok yedim. Kanka ölüyorum. Öldüm.
Sesin kesiliyor oğlum. Neredesin sen? Sesin yok.
Kanka doğduğum yerdeyim şu anda, bekliyorum, tamam mı? Aa seni gördüm gördüm gördüm.
Gördüm gördüm. Tamam geldim gördüm seni tamam. Konuş bakayım.
Alo.
Konuş konuş cümle kur.
Alo. Cümle. Cümle kuruyorum.
Cümle kur diyorum alo diyor.
<laughs> Ya bu mouse sensitivity keşke arttırsaydım.
Tamam sesin kesiliyor ara ara.
Allah Allah, niye oluyor ya? Hah, mouse sensitivity buradaymış. Tamamdır. Şu an nasıl sesim?
Yani konuşunca bir şey yok. Bir anda gidiyor gelmiyor hiç.
Kanka ben az önce sustum büyük ihtimalle. Sen onu öyle sandın.
Ha, ne bileyim a diyorsun.
<laughs> Tamam. A.
O kadar bir daha hiç ses yok.
<laughs> Şimdi o bıçak var. Bu ne?
Ha,
Elimdeki ne? Ha, tuzak kuruyorum.
onu bilmiyorum ben çok karakter oynamadım.
Ha, balta var bende. Bak böyle kalkan yapıyorum.
Bak, arkada şey var.
Ben yaşta sana vurdum.
<laughs>
<laughs> Oyun dondu.
Hayır hayır görmedim. A, atlı. <laughs>
<laughs>
Atlı vurdu, atlı. Canım az canım.
Üstün başın kan oldu Gökhan. Seni öldürebiliyor muyum ben?
Bak sesin kesiliyor şu an işte. Allah'ım bana vurma.
Aa, Friendly Fire varmış. Tamam gel ne yapalım? Oo, ne geldi lan?
Var var. Bak bana.
Aa, yenilendin. Tamam gel şöyle gidelim. Oğlum benim karakter çok vasıfsız yalnız.
Konuş bakayım, ara ara sesin kesiliyor. Bak yine kesildi.
Benim karakter çok vasıfsız diyorum. Bizim amacımız ne şimdi? Oyunum dondu ha.
Bak şu sarı işaretli yerler var. Onları... Allah'ım. Nereye gidiyorsun?
Bak atlı koşuyor atlı.
Beni bekle.
<laughs>
Atlıya vur işte sen. Atlıya bak. Aa bak adamlar var.
Oo.
Sana vuruyor.
Fark ettim kanka vurduktan sonra. <laughs> Öldüm.
O öldü. <laughs> Bana saldırıyor. Bana vuruyorlar şu an. Bak bekle şimdi. Bir doğu bekle, tamam mı? Ben size oyunun şeyini anlatacağım. Doğdun mu? Dur bakayım.
Doğdum.
Dur yerinde. Bak ben sana vuracağım. Sağ tık yap, tamam mı? Hazır mısın?
Evet. Ha tamam yani.
Sen bana vur.
Hemen koydum.
Sen bana vur. Ben sana vuruyorum. Korun. Korun işte, korun.
<laughs> Ama blok süren var. Tamam.
Sen de vur.
E vurdum.
Bak korun dedim, korunmadım.
<laughs>
Blok tutma süresi var. Blok şey olunca silahın kırılıyor.
Evet evet. O lan dur.
Vuruyorum, vuruyorum.
<laughs> Yenileniyor mu? Süren bitti.
Vuruyorum.
Süren bitti. Süren bitti. Öldürdün beni. Dur dur.
Vuruyorum.
Yap bit.
Vuruyorum.
Amına. Senin taşağın mı daha büyük benimki mi hadi. <laughs> Öldüm.
<laughs>
<laughs> Tamam. Oğlum canım minnacık kaldı ya.
Tamam, kaldırdım, kaldırdım hadi.
Gel hadi koş. Rushlıyoruz.
5'e bas, 5'e bas.
Bastım.
5'e bas. He.
Ha bandaj. Dur azıcık bir canım yenilensin şurada.
Oğlum bak senin harara sesin kesiliyor. Vuracağım ağzına.
<laughs> Ya ben ne yapayım oğlum? Benden kaynaklı yani bilerek yapmıyorum.
Bak kaleye giriş yaptık. Şimdi şeyden...
Aynen yaptık. <laughs>
Hayır kuleden gireceğiz işte.
Benim oyun çok takılıyor ya.
Ya şu... Evet <laughs> arkada ışınlanıp duruyorsun. <laughs> Senin bilgisayar donuyor diye sesin de kesiliyor.
Ya bak bak. Büyük ihtimalle onunla alakalı evet. Üstünde artı olanlar bizden mi? Simge olanlar.
Evet simge olanlar, sarı olanların hepsi bizden.
Bak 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 girdim buradan.
Rakip kırmızı zaten. Tamam gir gir gir. Dikkat et ama.
Öldüm amına koyayım. Bilgisayar takıldı tamam mı? Ekran bir geldi ölmüşüm.
Kellen uçabiliyor. Dikkat et. <laughs> İşte oyunun sende de olmasa. Öyle. Bak kelle, kol, bacak her şey, tüm Oğuzlar kopuyor.
Oğlum kalkan yapmama rağmen hasar aldım lan.
Oğlum kalkanını aramlar şey yapmasın diye yapıyorsun. Neredesin sen? <laughs> Gel.
Bir daha öldüm, geliyorum şu anda. Ha seni gördüm bak. Gel gel gel.
<laughs> Yanacaksın, yanacaksın. Ah yanmadın.
Benim yüreğim yanmış zaten, boş ver. Bak şimdi. Şey, fall damage var mı? Gökhan.
Benim bilgisayar bok yemiş oğlum. <laughs>
<laughs> Ya kanka. <laughs> Ya beni soktun oyuna bak ya. 30 lira verdim ben bunu. Şu anda sesim geliyor mu?
Evet.
O az önce birini öldürdüm.
Oo.
Aa oğlum birinin kellesini kopardım lan. Buradan kılıç aldım ben.
Ne oldu?
Birisinin kellesini koparttım. Kılıç aldım sonra. Ben yerde dolaşıyorum bak. Objektif araya diyor.
Ne diyorsun anlamıyorum ki ama.
<laughs> Kanka ben de anlamıyorum, boş ver.
<laughs> Gördüm.
Oo, burada çok kişi var.
Geldim sana, geldim. Oo. Aa öldüm.
Ben de öldüm.
Objektif araya, o bölgeye ele geçeceğiz işte. Bir çocuğun oyunu kasıyor diye sesi de kasıyor ya. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Lan yere düştüm. Allah'ım. Kasma oyun, kasma.
Ne oldu?
Kasıyor kasıyor.
Arkanda adam. <laughs>
Bak.
Seni görüyor.
Oo, baltam kırıldı.
Grafikleri daha çok düşürebiliyor musun?
En küçük de zaten low. Ben yere düştüm. Köşede bekliyorum.
Ali dur Ali.
Grafiklere bakıyorum.
<laughs> Kaldıralım.
Yok, daha düşüğü yok. Bir çılgınlık yapıp en yükseğe alayım mı?
Aa kolun yok.
<laughs> Gerçekten de yok kanka.
Oğlum kolun nerede?
<laughs> Gerçekten de. Ha, ben baltayı o yüzden tutamıyormuşum. Kanka kolum olmasa da bıçağım var, gel benimle.
<laughs>
<laughs>
Ya anlamıyorum ki hangi çılgınlığı yapıyorsan yap ama anlamıyorum.
Kolum yoksa da bıçağım var, sıkıntı yok diyorum.
Ha,
Ha, ben öldüm galiba ya. Geliyorum.
işte. Koşacağım mı?
Hı hı, evet.
Oo.
Adam beni katletti ama yardım edin bana.
3 kişi öldürmüşsün, 10 kere ölmüşsün, güzel.
İyi oğlum, adam olan çok cool. Aa bu dur, baltayı fırlatacağım. Hay amına, tak diye fırlattı.
Geliyorum, geliyorum. Adamdan kaç.
Al siktir, tutturamadım. <laughs> Al şunu al.
Hoppa.
Helal.
Aa, burada hepsi.
Oğlum baltayı fırlattım, hiçbir şey yaramadı.
Aha, silah düştü.
Yere düştüm ben. <laughs> Öldüm.
Çıkabilirsin.
6 F4 bile yapamıyorum yani, sen düşün.
Allah'ım bu nasıl bir kasmadır ya.
Sırf bu oyun için gidip RTX 3090 alacağım.
Oo. Ben 3060'lı bir şey düşünüyorum da yazın.
Yakışır.
Bakalım.
Kanka bok gibi oyun bu arada.
Artık Red Dead'da kasmaz herhalde.
Yok kanka herhalde. Neden Red kassa satarım.
Oynayamadın ya.
Satarım direkt bilgisayarı.
Ya ne satarsın? Red Dead kasa kimse almaz onu.
<laughs> Allah'ım ya.
Adama ne diyeceksin abi? Red Dead bile açmıyor mu diyeceksin. Oğlum bir oyun buldum.
Adam diyecek Red Alert ne? Ha.
Şey indir. Steam'e gir. FPS Chess indir. Şimdi.
Satranç mı?
Ha, ama FPS.
Sarar bu arada.